Bağlaçların üç görevi vardır. Bir, eş görevli sözcükleri bağlamak. Yani şöyle örnek verelim. Ahmet ve Mehmet servise bindi. Şimdi buradaki örnekte Ahmet ve Mehmet bu cümlede işi yapanlar. Yani işimizin öznesi. O zaman cümle içerisinde aynı göreve sahip belki nesneler olabilir. Mesela kalemini ve silgisini getirmezdi gibi. Geldim ve gördüm gibi. Hani okula geldim ve seni gördüm gibi olsun. Hadi düzeltelim. Burada eş görevli sözcükleri birbirine bağlar. Veya sözcük gruplarını, yani tamlamaları olabilir. İsim tamlamalarını olabilir, sıfat tamlamalarını olabilir. Yani bir sözcük gruplarını veya dolaylı tümleçleri, zarf tümleçlerini birbirine bağlayabilir. Yani sözcük grubu dediğimiz belki <clears throat> yani deyimleri, atasözlerini bile birbirine bağlayabilir. Burada bir sınır yok, onu söyleyeyim. Sözcük grubu denildiğinde. Şimdi orada anlamca ilgili cümleleri de birbirine bağlama durumu olabilir. O zaman üç görev var. Bir, sözcük, iki, sözcük grubu, üç, cümle. Bunları birbirine bağlayan, tek başına anlamı olmayan bu sözcüklere biz bağlaç diyoruz. Zaten hep söylüyoruz. Edatlar, bağlaçlar, ünlemler bunlar tek başlarına kullanılamaz. Ancak cümle içerisinde değer kazanır. Yani bağlamdan hareketle burada bir anlam ifade etmemiz gerekiyor. Bu çerçevede ya o sözcük, sözcük grubunu ya da cümleyi birbirine bağlayacaklar. Bağlaçlar da tıpkı edatlar gibi, hatta ünlemler gibi tek başlarına bir anlam ifade etmez. Şimdi bağlacı cümleden çıkarırsanız belki daralabilir. Yani herhangi bir sözcük çıktığında zaten anlam daralabilir. Onu söyleyelim. Bir de unutmadan şunu da ekleyelim. Edatlar, bağlaçlar veya ünlemler hani cümle ögesi olarak özne de olabilir, yüklem de olabilir. Yani herhangi bir ögenin içerisinde kullanılabilir. Mesela en sevdiği bağlaç V'ymiş diye bir örnek verecek olursak burada bağlaç olmasına rağmen V yüklem oluverir. Yani herhangi bir ögenin kendisi Yani özellikle yüklem olabilme durumu var. Diğer ögelerin herhangi birinin içerisinde kullanılma durumu var. Onu söyleyelim. Yani bu kendi başına bir sözcük türüdür çünkü. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Ve tek başlarına anlamlarının olmadığını defalarca söylemiştik. İle bağlacı haricinde ayrı ayrı yazılacaklar. Şimdi ilenin bazı durumlarda mesela Ahmet'le Mehmet okula gitti gibi bir örnekte bağlaç olabilir. Orada ilenin i'si düşer ve bitişik yazılır. Bağlaç olarak da kullanılır ilenin i'si düşme durumunda. Edat olarak da kullanılabilir. Onun dışında kalan bağlaçlar zaten kelimelerden, o eklendiği sözcüklerden ayrı yazılacak yani. Onu da söyleyelim. Şöyle karıştırmayın diye aslında oraya dipnot olarak yazdık ama şimdi ola ki ya bu sözcük zaten bitişik yazılmış. Biz buna bağlaç mı diyeceğiz, edat mı diyeceğiz diye karıştırıyorsanız zaten bağlaçlar ayrı yazılır. Yani ek gibi olmasın yani. O karıştırmayın onu. Bağlaçların ile haricinde herhangi bir bitişik yazılma durumu olan bir bağlacımız yok. Yani bir diğer kural, dördüncü kuralda şunu söylemiş. Bazı noktalama işaretlerin, bazı bağlaçların yerine noktalama işareti de kullanılabilir gibi. Yani evet, mesela virgül V yerine virgül kullanılabiliyor. Yani Ahmet virgül Mehmet okula gitti. Yani burada virgül yerine V de kullansanız olur yani. Anlam bütünlüğü oluşturur. Onu söyleyeyim. Pekala. Bağlaçlarla ilgili birazcık detaya girelim. Bir görelim bakalım neler var. Mesela ve bağlacı. Burada birbiriyle anlam bakımından ya da görev bakımından benzeyen kelimeleri, cümleleri, sözleri ya da ögeleri birbirine bağlar diye bir ifade var. Ama bağlar ifadesinden buradan bunun bir bağlaç olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi insanların hayalleri ve hayatları bir olmaz. Burada aslında tamlananları birbirine bağlamış. Yani aynı görevde insanların hayalleri, insanların hayatları. Ortak tamlanan var orada. Yani tamlayan ortak, daha doğrusu tamlayanı ortak bir isim tamlaması var. Burada ve bu ikisini birbirine bağlıyor. Şimdi ailesini, eşini ve çocuklarını selde kaybetmiş bir adamdı diyor. Orada ve bağlacının görevi nedir? Nesneleri bağlamış.
Ders anlatmak ve kitap okumak en sevdiğim şeyler arasındadır diyebilirim diyor. Burada da yani fiilimsi türünde iki sözcüğü birbirine bağlamış. Hatta şey diyelim, fiilimsi gruplarını birbirine bağlamış. Binlerce yerli ve yabancı turist geldi diyor. Sıfatları birbirine bağlamış. Demek ki herhangi bir sözcük türü burada birbirine bağlamak adına ve bağlacı kullanılabiliyor. Yani ama şuna dikkat edin. Görevi bakımından aynı olmak şartıyla bu sözler birbirine bağlanabiliyor. Yani görevi cümlede aynı olacak ki ben bunları bağlayabileyim. Yani rastgele değil bu bağlaçların görevi. Çok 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 ayrıntı bir soru testte veya denemede şunda bunda karşınıza gelirse orada bakacağınız şey şu. Hani hangisi görevi bakımından diğerlerinden farklıdır gibi bir şey çıktı karşınıza. Hani ve bağlacı. Sonuçta ve bağlaç. Yani görevi diyorsa o zaman neyi bağladığına bakmanız lazım. Dipnot olarak aklınıza bulunsun. İle bağlacından az önce de bahsetmiştim. L, la biçiminde kullanılma durumu olabilir. Görev olarak ve bağlacıyla aynıdır diyebilirim. Hemen hemen görevleri aynıdır. Ama ilenin kullanım alanı biraz daha dardır. Çünkü ile cümleyi birbirine bağlama durumunda kullanılmaz. Hani diğeri mesela ve cümleyi de birbirine bağlar ama ile sözcükleri birbirine bağlayabilir. Yani aynı görevdeki sözcükleri, sözcük gruplarını birbirine bağlayabilir. O cümleyi birbirine bağlamaz. Yani geldim ile gördüm diye öyle bir şey olmaz yani. Kullanamaz. Burada şimdi eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum diyor. Bak. Ne ile ne? Ekmekle tuz. İşte bu L'nin yani ilenin daha doğrusu böyle kendini belli etmeme durumu var. Ona dikkat etmeniz lazım. Böyle arada kalıyor. Burada mesela hani eve ekmekle tuz götürmeyi deyince ile gözden kaçıyor gidiyor. Ona dikkat edin. Bu ileye dikkat edin. Bak orada duruyor. Eve ekmekle tuz. Ha, bağlaç. Bağlaç. İşte buna dikkat edin. Bunu niye söylüyorum? Yukarıdaki parçayla ilgili hangisi söylenemez? Edat ve bağlaçlara yer verilmiştir diyor.
Edatı görüyorsunuz. Bağlaç da özellikle seçilmiş. Lela. Görülmüyor. Soru yanlış mı acaba diye geri geliyor bak. Şimdi ileye dikkat edin diyorum onun için. Kelimeleri mesela şöyle bir kere okudunuz cümleyi. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Eve ekmekle le. Heh. Ekmekle tuz. Ekmek ile tuz. Hani bir ayrıştırıcı okuma yapın. Yani hızlı yapmayın bu okumaları. Yaşar Kemal'in romanlarıyla röportajları ustaca kaleme alınmıştır. Bakın aynı numara bu örnekte de var. İle dese zaten bağlaç belli ama la dediği için işte tuzak kuruyor. Dikkat edin. Ha, evi ile işi arasında geçen monoton bir hayatı vardır onun diyor. Bak burada net kendini belli ediyor. Delikanlı gibi ortada. İle. Orada yani. Yani nesneyi bağlamış. Cümle orada. Ama diğerlerinde o ilk ikisinde kendini belli etmeme durumu var. Dikkat edelim. Bir de şimdi bir uyarımız olacak. Nasıl ayırt ederiz, nasıl ne yaparız onu görelim. İle sözcüğünü edat olarak da bağlaç olarak da kullanabilirim. Şimdi cümlede ile sözcüğü yerine diyelim V getirebiliyorsunuz. Yani V hep bağlaç ya. O zaman bunu bağlaç olarak kullanırsın. Yani eve ekmek ve tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Ya da işte evi ve işi arasında geçen monoton bir hayatı vardır onun. Hani ile çıkarıyorsun, V koyuyorsun. Anlamlı oluyorsa oradaki gördüğünüz V bağlaçtır. Yani hem ile bağlaçtır. Ama V getiremiyorsan, V getiremiyorsan ilenin yerine V getiremiyorsan o zaman edattır. Yani şöyle düşün. Okula servisle gitti. Okula ve servisle gitti olmaz. Yani araç durumu o. Yani araç anlamı katmış. O yüzden o ile orada edat olarak kullanılır. Çünkü yerine V gelemedi. İşte kardeşi ile bir akrabası onu ziyarete gelmişti. Kardeşi ve akrabası diyebiliyorum. Burada bağlaçtır.
İşte kardeşim arabasıyla geldi. Kardeşim arabası ve geldi olmuyor. O zaman edat olacak. Bunu da eklemiş olalım bilgilerimizin arasına. Farklı tipte, farklı özellikle bağlaçlar var. Bazıları tek bir sözcük gibi de birleşik de olabilir. Mesela veya, ya da, yahut, veyahut gibi. Bir anlam farkı yok aslında. Ama şöyle bir durum var. Yani bunlar birbirinin yerine de kullanılır ama yani kullanım alanı diyelim A unsuruyla B unsuru arasından bir seçim yapmamız gerekiyor. O zaman bunları kullanırız. Yani bunların hepsi birbirinin yerine kullanılabilir. Şimdi Ali veya Mehmet gelsin. Ali ya da Mehmet gelsin. Ali yahut Mehmet gelsin. Ali veyahut Mehmet gelsin. Yani bunlar birbirinin yerine kullanılabilir. Bak ya o ya o gibi. Yani iki durumdan birini tercih ederken kullanabiliyoruz. Ya da sen ya da ben ne fark eder diyor. Yani hepsi birbirinin o şeyi kullanılır. Hani veya'yı kullanalım. İşte dört dizelik bölümlerden oluşan şiir veya şiir parçası kıta denir gibi. Bakın veya'yı tercih ettik. Diğerleri de olabilirdi. Sen olmasan yahut, ha burada veyahut da olabilir. Seni görmesem dayanamam diyor. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı diyor. Ve yahut ifadesi burada kullanılmış. Diğerleri de olabilirdi. Diğerleri de olabilirdi. Şimdi burada ama, fakat, lakin bunlar zaten anlam bakımından aynı. Yalnız, ancak, oysa, oysaki, halbuki, ne var ki bunlar da tarz olarak birbirine yakın bağlaçlardır diyebiliriz. Bunlar e, şimdi arada bir zıtlık, bir karşıt durum varsa yani o iki ifadeler arasında ya da işte cümleler arasında hani bir karşıtlık hali varsa kullanılır ya da bunun için tercih edilir. Şey düşünün mesela, çok üzgünüm ama seni arayamadım diyor. Şimdi yani bir karşıtlık durumu var. Hani bir şey yapmak istemiş de yapamamış gibi bir zıtlık durumu var. O zaman kullanılır. Şey vardır mesela, Bizim milli yalanımızdır bu. Çocuğunuz çok zeki ama çalışmıyor. Şimdi burada çocuğumuzun zeki olması güzel bir şey ama çalışmaması karşıtlık. Yani o hazırlayıcı bir durum var. Karşıtlık o. Duruma hazırlayıcı. Yani şöyle diyebilir miyiz? Cümlenin anlamını değiştiren ya da cümlenin yönünü değiştiren ifadelerdir bunlar. Bu şekilde de verilebilir. Mesela teyzene gitmene izin veririm fakat uslu duracaksın diyor. Emek verdiğini görüyorum, yalnız tekrar etmiyorsun. Çok üzgünüm ama seni arayamadım. 100 bin kişi bu ilana başvuru yapmış. Ne var ki sadece 10 kişilik kontenjan var. Bana bir anda kızdı. Oysa ben ona kötü bir şey söylemedim. Muhittin partiye gelmedi. Oysa ki onu da çağırmıştık. Sözleşmeyi uzatma teklifimize hiç cevap vermedi. Halbuki sevinmesini bekliyordum diyor. Burada da karşıtlık durumları söz konusu. Yine bu örnekler ancak ve ancak cümlenin anlamı değişecekse kullanılır. Olumluyken olumsuz, olumsuzken olumlu olacaksa bunlar tercih edilir. Bunu söyleyelim. Şimdi tabii burada bir notumuz var. Ona da bakalım. Ama bağlacı mesela iki cümleyi birbirine bağlamaktan ziyade şart anlamı, yani koşul anlamı ya da pekiştirme de yapabilir. Yani bir sözcüğe sadece öyle bakmayın. Şartlamayın kendinizi. Kitabımı alabilirsin ama zarar vermeden getireceksin. Orada ne ortaya çıktı? Bir şart sundu, bir koşul sundu. Ya da büyük ama çok büyük bir evi vardı. Pekiştirme. Burada da pekiştirme anlamı kattı. Çünkü zira bağlaçları var. Şimdi eylemin sebebini ortaya koyacaksam çünkü derim. Geldim çünkü dersi dinlemek istiyorum gibi. Ya da zira aynı şekilde kullanılır. Sebep ortaya koyacak. Başka okula gittim çünkü arkadaşlarımla anlaşamıyordum diyor.
Ödevimi yapamadım çünkü elektrik kesikti. O gün okula gelemedim zira çok hastaydım. O zaman sebep ortaya koyacakken zira veya çünküyü kullanıyoruz. Peki. D'da bağlacı. Şimdi bağlaç olarak kullanılmasından ziyade burada bu kattığı anlamlara bakın. Bak D'da'nın eşitlik, gibilik, yani diğerleri gibi anlamı katıyor. Açıklama yapıyor, abartma yapıyor, neden sonuç yapıyor, pekiştirme yapıyor, birliktelik anlamı yapıyor, küçümseme, sitem, şaşırma, uyarı ya da inatlaşma gibi bir anlam katıyor. Bazen de ama fakat gibi ya bağlaçlar yerine kullanılıyor. Tabii. Geldim de seni bulamadım gibi. Hani geldim ama seni bulamadım. Tabii böyle bir örnek. Mesela o kitabı ben de okudum. Yani ben de onun gibi, ben de senin gibi okudum gibi. O anlamda. Aldığı puan da puan hani. Abartma, böyle pekiştirme, yüceltme bu anlamlarda. Peki başka bakalım. Sen sınavı kazanacaksın da ben göreceğim. Burada küçümseme var. Ankara'ya kadar geldin de yanıma bile uğramadın diyor. Sitem. İş buldu da gitti. Doğup büyüdüğü şehirden. Yani iş bulması nedeniyle gitti gibi. Sebep sonuç. Eve gitmem de gitmem diye tutturdu. Direnme, inat. Bir daha bu mahalleye gel de göreyim. Tehdit veya uyarı. Biraz sessiz olsanız da şu konuyu anlatıp bitirsem. Rica, istek. Böyle habersizce bırakıp gitmen de hiç iyi olmadı. Orada da bir pekiştirme var. Mesela Bursa'ya gelmiş de fazla kalmamış bir işte ama bağlacı yerine kullanılıyor. D'da bağlacıyla buradaki bu şeyi bulunma durumunu karıştırmayalım. D da T T olabilir çünkü bu bulunma hali içinde. O zaman şunu yapın. D'yi çıkarın. Cümle bozulmuyorsa, yani nispeten az daralıyorsa bu bağlaçtır. Bağlaç da ayrı yazılır. Ama anlam tamamen değişiyor, bozuluyorsa D orada ektir, o da bitişik yazılır. Onu söyleyelim. Şimdi buraya Ayşe de gelecekmiş. Buraya Ayşe gelecekmiş desen pek de daralmaz. Bağlaç. Kitaplarım okulda kalmış. Kitaplarım okul kalmış dediğiniz anda bunu bozarsınız. Dikkat edin. Anlam bozulursa burada Bulunma hali ekidir. Ki bağlacını farklı anlamlarda kullanabiliyoruz. Ki bağlacını. Burada neden sonuç olabilir? Mesela beni hiç sevmemişsin ki her şeyi bitirdim bir çırpıda. Bir neden sonuç olabilir. Ya da işte mutlu ol ki genç kalasın. Şart. Bir baktım ki benimle gelen herkes kaçıp gitmiş. Şaşırma. Sağa dönecekti ki gelen yeşil ışığın yandığını gördüm. O anda anlamında. Arabayı o çizmiş olabilir mi ki? Böyle bir kuşku. Sana bu kitabı tavsiye ettim ki en doğru bilgiye ulaşasın diyor. Bir amaç, yani o amaçla tavsiye ettim diyor. Tahmin, küçük kızı bütün gece ağlamış olmalı ki sabah uyanamamış. Burada bir tahmin var. Bunu da yine eklemiş olalım. Şimdi ki bağlacını şöyle değerlendirelim. Yani ayrı yazıldığında bağlaç oluyor ama görev bakımından yaklaştığımızda olaya ilgi zamiri de olabilir. Yani burada bağlaç olan ki ya da sıfat yapan ki de var. Bağlaç olan ki zaten kendinden önceki cümleden ayrı yazılır her zaman. Yani diğerleri ek olduğu için onlar bitişik yazılır. Şimdi diyelim ki ben ki'yi karıştırıyorum. Yani bağlaç olan ki'yi diyelim karıştırıyorum. Ne yapmam lazım? Ler getirebiliriz. Uygun düşmüyorsa ki orada zaten bağlaçtır. Veya ki'yi cümleden çıkarırız. Çok çok ciddi bir bozukluk olmuyorsa yine bağlaçtır. Mesela sen ki gözleri dünyalara bedel bir kadınsın diyor. Orada sen gözleri dünyalara bedel bir kadınsın dediğimizde çıkardık. Bozulmadı. Bağlaç ayrı yazılır. Söyleyişte de zaten ayrı yazıldığı belli de. Sen kiler desek o da olmuyor. Bu her türlü bağlaç. Anlıyorum ki senden ayrılmak büyük bir hataydı. Burada da aynı durum söz konusu. Ler getirirsek anlam bozuluyor. Ki'yi çıkarsak anlam bozulmuyor. Dolayısıyla bağlaç. Burada sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki sözcüklerine dikkat edelim. Bunlar Son bahçemi şeklinde kodlanabilir. Bunlar ki barınıp bağlaç olmasına rağmen bitişik yazılan nadir örneklerden. Kalıplaştığı için kimisinde ses olayı var, kimisi diğer sözcükle birleşmiş. O yüzden bunları hariç tutuyoruz. Ki'leri bağlaçsa ayrı yazıyoruz ama bunlara dikkat ediyoruz. Bunlar bitişik. Kelimelerin de hangisi olduğuna dikkat edin. Meğer bağlacı var. Neden şey ya da ne kadar az yolun başındaymışım meğer diyor. Şaşkınlık ya da beklenmeyen bir ama sonradan anlaşılan bir durum için kullanılır. Madem veya madem ki her yere gelebilir. Başa, ortaya, sona doğru gelebilir. Madem seni çok istiyorlardı öylece ortaya koymasalardı diyor. Madem ki şeklinde de kullanılabilir. Deniz ruhuna sır verdi e, sesinden diyor. Burada da madem ve madem ki kullanılmış. Demek veya demek ki hani çıkarım yaparken olabilir ya da kesinlik varken olabilir. Mesela sınavdan yüksek aldın, demek ki iyi çalıştın gibi. Üstelik olabilir. Pekiştirmek için kullanılır. Yağmur iliğime geçti üstelik gibi. Hatta bağlacı anlamı kuvvetlendirir. Bazen bile anlamı katar. E, işte yalan değil. Artık inkar etmiyorum. Hatta belki seviyorum istiyorsan eğer diyor. Yani üstelik ve aynı bir pekiştirme yapıyor. Anlamı kuvvetlendiriyor. Yani bir şeyi açıklarken veya özetlerken olabilir. Kısaca anlamında.